Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kardeşim ve kuzenim Evan'la saklambaç oynuyoruz arkadaşlar Brookhaven'da. Ee, hadi o zaman başlayalım mı?
Evet.
Önce kim e, arayan olsun?
Ben.
Sen mi olmak istiyorsun? Tamam. Arkadaşlar kendisi gönüllü.
Biri gelsin.
<laughs>
Ya.
Tamam. Hadi Toprak sen say. Evan ne yapıyorsun ya?
Bir, iki,
Hı. Kaç kaç Evan, hadi saklanacağız.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Evet arkadaşlar şimdi saklanıyor.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Ya.
Ebe.
Arkadaşlar bu arada ne oluyor arkadaşlar? Evan yakalandı şu an hemen en başta. Arkadaşlar bu arada Robux aldığım videolarından başka videolarım pek izlenmiyor. Lütfen ondan başka videoları da izler misiniz?
Evan, ebeledim seni.
Arkadaşlar şu an bakalım.
Biliyorum. Yogo. İyi yere saklanmışsın ha. Ya açık. Açık bak.
Hayır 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 çıkmayacağım, dur. Olsun ya. Sen hep olacaksın zaten her şekilde. Seni ilk buldu çünkü. Evet arkadaşlar. Allah!
Buradasın, buldum be.
Ya! <laughs> Of. Evet arkadaşlar şimdi galiba Evan Evo. Eve.
Evan, on beşe kadar sayacaksın şimdi burada.
Evan. Aa! Sesim karıştı. Evet ama çok hızlı sayma çünkü e, zar zor saklanıyor zaten.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on
Bismillah. Yanlışlıkla dışarı çıktım.
Kamp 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 saklanmayan ebe. Hemen şunu şöyle yapayım.
Yanlışlıkla dışarı çıktım.
Sobe!
Ya yuh.
Sobe, sobe. Evanilo sobe.
Ya ben yanlışlıkla dışarı çıktım.
Ya nasıl be?
Ya yanlışlıkla dışarı çıktım ama gelmeye uğraştım.
Tamam, bir daha başlıyoruz Yağmur.
Tamam tamam ben sayacağım. Hadi bakalım sayıyorum.
Tamam Yağmur abla say.
Evet arkadaşlar duvara bu şekilde yüzümü koydum. Kimseye görmeyeceğim. Toprak yanımda olduğu için ekranımı benden uzaklaştır. Hadi bakalım başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş.
Kameradan bakabilir miyim sana? Tamam. on beş.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada biraz hızlı konuşuyorsam kusura bakmayın. E, bu odada her an birisi olabilir.
Sob. Sobe.
Sobe sobe sobe.
Ah be.
Şuraya girmiştim.
Evet arkadaşlar gitmiş oraya girmiş, gördünüz mü siz? Evet e, şimdi Evan. Evan gördüm seni.
Sobe de o zaman.
Sobe sobe ama şuraya da bir gideyim sobeleyim. Sobe.
Toprak abi.
Kanatların görünüyordu.
Tamam, sayıyorum.
Evet arkadaşlar yine toprak oldu. Kaç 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 kaç.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Şöyle arkadaşlar ekranı görmesin de.
Kapıları kilitliyorum. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Pek olmadı arkadaşlar bu saklandığım yer sanırım.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Arkadaşlar. Şu an çok korkunç. Arkadaşlar bu arada Robux'al...
Evan!
Aa. Aa, ben hep olacağım sanırım. Aa, arkadaşlar. Help me. Allah.
Ben içeri sak.
Arkadaşlar toprak ateş ediyor. Şu an seni görebiliyorum. Aa keşke demeseydim görebiliyorum diye. Şimdi arkadaşlar beni bulur eminim.
Nerede?
Aa.
Neredesiniz?
Arkadaşlar göremiyorlar şu an ciddi ciddi ya.
Varsa Yağmur ablam yok.
Arkadaşlar burada beni bulamıyorlar.
Aa Yako.
Ya yerimi belli etti.
Hayır hayır.
Kaç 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 kaç.
Sobe!
Allah ya.
Sen.
Doğru ya, direkt sobe deyince oluyordu zaten. Hadi bakayım ben sayıyorum. Saklanın bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Biraz hızlı sayabilirsin.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
E baktın.
Hayır bakmadım.
İlk beni bulacak şimdi, baktı.
Vallahi bakmadım. Şuradan bir şöyle gideyim burada. Dur. Burada olamaz. Aa! Bir... Sobe sobe Evan sobe. Yes.
Sobe.
Hayır hayır.
Sobe.
Direkt gördüğüm gibi sobe dedim. <laughs>
Ya ben neyse söylemeyeyim.
Arkadaşlar video mahvolmasın diye önceden te- tembih ettim arkadaşlar. Dedim ki hileci falan demeyin, video <laughs> bozulmasın. Hadi bakalım şöyle. Buraya bir girelim şöyle.
Sana bakabiliyor muyum?
Yok burada değil. Bana hayır bana da bakma ya. Öyle de haksızlık olur. Şöyle bakayım be.
Evan, beni sen bile bulamazsın ha şu an.
Buraya mı girdin? Şöyle yok buraya da girmemiş. Aa bu nerede cidden? Çok güzel bir yere saklanmış. Aa dur bir dakika. Buluruz buluruz hadi.
Hı?
Bir dakika şu yastıklarda olabilir misin? Ben o gün buraya ya... Bu ne ya, bir anda yattık. Neyse bakılmıyor. Bakamıyorum.